Seni
Kız yapuran seni de bana verir inşallah.
Bakır kaplar galaylı, içi dolu saray.
Tavşanlının kızlarını
Aldatması kolay mı? Kolay mı? Aman Allah. Nasılsın dayı? İyi Allah'a şükür.
Merhaba.
Topla topla. Topla toplasana. Basma. Öbür tarafa çevir. Hadi.
Çekil lan Oros.
Hadi.
Sen önüne bak önüne.
Sen önüne bak, önüne.
Kaza yaparız öyle bakmazsan önüne.
Benim oğlum sürer be. Araba da sürer değil mi oğlum?
Ha.
Dit dit yap bakayım.
Hı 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 hı. Maşallah, subhanallah, barikallah. Maşallah, maşallah, maşallah.
Oynasın keklik keman.
Bizim su da akıyor ya maşallah.
Ayı dağlar olmasın benim hayalim.
Dönüşte şu tarlaya uğrayalım mı?
Uğrayalım.
Biri temizlik yapmış.
Çevir oğlum, çevir çevir. Tamam. Topla şimdi. Ha. Aferin sana.
Ee, şeye varmadan demedi mi?
Öyle mi dedi?
Nasıl oluyor?
Buradan mı dolduralım? Yukarı mı çıkalım? Yukarıdaki de çok az akıyor.
İstersen biraz gidelim ya. Bakalım.
Ya Cihan dayının evini geçeceğim ama solda bir çeşme var, onu demiyordur herhalde.
Şeyden akıyor. Hortumdan akıyor.
Ladım be.
Hortumdan akıyor.
Odur o zaman. Bas. Köpek çekil lan yolun ortasından. Köpek! Bak. Kaçmıyor lan Ahmet Emin. Tamam basma basma. Hayvanı korkutma.
Ama araba dediği içinden korkar mı o? Korkmaz.
Korkar oğlum.
Bu köpek ya. Kurt mu?
Gel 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 aman benden selam söyle.
Sağa sola bakma, önüne bak. Bak ben kızarım öyle şeye.
Ayşe, Ayşe. Evet tabii öğreneceksen önüne bakacaksın.
Öyle sağa sola baktın mı?
Ayşem şıngır şıngır da gel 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 aman. Akıyor bana maşallah.
Ne yapalım? Dolduralım buradan.
Ne oldu be?